Bugün Bedesten Sofrası'nda kıymetli arkadaşım Evren ve Selçuk'u ağırlıyoruz.
Eyvallah.
Güzel, keyifli bir yemek çekimi yapacağız onlarla beraber. Beni kırmayıp geldikleri için teşekkür ediyorum arkadaşlarıma.
Evet abi, biz teşekkür ederiz.
Nasılsın Evren'im, iyisin?
İyi vallahi abicim, sağ ol. Sen nasılsın?
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Hoş bulduk efendim.
Selçuk'cum, nasılsınız, iyisiniz?
Ay nasıl sizi özledik, gelelim dedik bir oturalım.
Ayaklarınıza sağlık efendim. Namı değer Aquaman.
<laughs>
<laughs> Selçuk, ikisi de benim çok sevdiğim arkadaşlarım.
Eyvallah.
Böyle bir araya geldik. Tekrar hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Neler yapıyoruz abi? Nasıl gidiyor?
İyi vallahi abi, bildiğin gibi işte.
Keyifler yerinde.
Aynen, her şey güzel.
Harika, muhteşem. Selçuk, sen ne yapıyorsun?
Seni gördük daha iyi olduk.
Abi bir de dedik ki işin mutfağını görelim. Hep masadayız, şuralarda
İşin mutfağını gör.
Evet.
Doğru adrestesiniz abi.
oturuyoruz falan ama hani bir de yakından yakından bir ayrıntı dinleyelim.
Aynen. Her zaman yiyoruz, bir de böyle canlı canlı izleyelim dedik biz de.
Tamam, olur. Keyifle. Vallahi size güzel o zaman. Keyifle yemeği sevdiğim, çok da böyle hakikaten zevkle yediğim bir Arap tava yapacağım.
Hı hı.
Bizim Hatay'a özel bir yemek bu.
Evet.
Ama Güneydoğu Anadolu'nun her yerinde yapılıyor.
Hı hı.
Farklı farklı yorumlanma şekilleri de var. Ben de öğrendiğimin aynısını size yapacağım bugün.
Hı hı.
Güzel bir kuzu kıyma zırhladım ben. Orta yağlı kuzu etinden biraz iri diş bıraktım. O çok daha keyifli ve lezzetli olacak. İçerisine biberimiz, kapya biberimiz, charleston biberimiz, sarımsak, maydanoz karıştıracağız. Bunları burada zırhlayacağım sizle beraber. Baharatlarıyla fırınıyla buluşturacağız. Fakat ondan önce bu işin olmazsa olmazı, yani bizim Adana tabiriyle endazesini yapacağım ben. Yani yanında böyle incecik lavaşa Arap tava içerisine koyacağız.
Hı. Hı hı.
İçerisine domatesimizi, sarımsağımızı, biberimizi hadi yine Adana tabiriyle sokum yapıp yiyeceğiz.
Hah, güzel.
<laughs> Şov.
Güzel.
<laughs> Aynen. Şunu hemen bir fırına göndereyim ben. Bu pişmeye başlasın.
O yaparken bir de biz de muhabbetimize devam edelim.
Tabii. Aynen öyle. Bunu muhabbetimize devam edeceğiz. Bunlar evde çok basit hazırlayabileceğimiz malzemeler. Olmazsa olmazımız kıska soğanımızı da koydum.
Niye karıştırmadan pişiriyoruz abi?
Yok, karıştırmayacağım. Yan yana pişecekler. Yani daha güzel, daha keyifli, daha düzenli oluyor. Ben severim mutfakta düzeni.
Güzel.
Bunun tuzunu bir atalım abi önce. Şöyle güzel. Zeytinyağısını da verelim. Sıcak yemekler için tercih ettiğimiz. Tamam. Olay bu abi. Bunu bir fırınıyla buluşturacağız önce. Bunu da bir keselim.
Bu kadar mı? Başka bir şey eklenmiyor buna değil mi?
Aynen.
Böyle bu.
Yok, bu böyle, bu şekilde.
Ha tamam.
Şimdi bunu endazesi hazır.
Hı hı.
Fırında buluşturacağım ben şimdi bunu fırınla. Bunu fırına verirken şunları böyle bir kaldırayım buradan. Sonra da Arap tavamızın içini hazırlayacağız beraber.
Hı hı.
Güzel, keyifli bir yemek olacak inşallah. Evrenim şimdi Arap tavanın kıymasını harcıyla buluşturacağız.
Evet abi.
Zaten zırhlamıştık bunu.
Hı hı.
Şimdi ben bunlar küçük küçük başlayacağım yapmaya.
Mehmet abi şimdi sen işi yaparken sana şeyi soracağım.
Efendim abi. Evet.
Sen az önce bize sebzeleri koyup şey dedin işte bu da bunun endazesi dedin.
Evet.
Endaze ne demek abi?
Endaze bizim Adana'da mecazi manada garnitür olarak garnitür manasına geliyor kullanırken ama benim bildiğim kadarıyla bir uzunluk ölçüsü birimi.
Hı. Ha eski geçmişten kullanılan bir kelime galiba.
Evet, muhtemelen. Ama bunları böyle biraz küçültüyorum ki daha da incelteceğim ben.
Kıymaya mı koyacaksın bunu?
Evet evet, içine karıştıracağız abi. 600 gram kıymaya şöyle 5-6 diş sarımsak gayet güzel lezzet verecek.
Dana kıyma mı bu? Kuzu kıyma mı?
Kuzu.
Kuzu kıyma.
Kuzu kıyma abicim, kuzu kıyma.
Ha.
Etin tam olarak neresinden yapıyorsun?
Etin tam olarak neresinden yapıyoruz? But kısmından yapıyoruz abim. Şiralı, şireli, değil de şiralı diyoruz biz. Şireli kuyruk yağıyla karıştırıyoruz bunu. Normal bildiğimiz Adana kebabı kıyması aslında. Biraz daha iri diş kıyma, evet.
İri. Oğlum çok güzel zırh.
Hmm.
Tahtamız biraz dar.
Bu normalde hangi yörenin yemeğiydi?
Hatay yöremizin ama dediğim gibi Güneydoğu Anadolu'nun her yerinde yapılıyor bu Selçuk'um ya.
Mehmet abi seni böyle izlerken valla benim bile tezgahın öbür tarafına geçesim geliyor ya.
Gel Evrenim. Hatta bir gün şey yapalım.
Ha.
Adana kebap hazırlayalım.
Evet.
Onun güzel Adana kebabı güzelce ne?
Ama zırhı vermeyelim Evren'in eline abi bence.
Zırhı vermesek evet.
Yani daha mantıklı olur gibi.
Yani iyi olur.
Ben sadece kebap saplasam olur mu?
Ama güzel bir workshop yapalım. Kebap saplama
Aynen.
Saplama bak
workshop'u.
Ha, aynen saplama workshop yapalım.
bölümüne bakabilir. Onda bir sorunumuz yok. O bir de şiş hani biraz daha kalın oluyor ya kıyma tarttığımız.
Eyvallah.
O risksiz. Ama şu biraz Evren'in elinde ne bileyim olmadı gibi.
Evet, mantıklı. Ya biraz ben de şey oldum yani, çekindim.
Değil mi? Bir insan bir geriliyor hani.
Kıymayı. Aynen aynen.
Benim günahımı alıyorsunuz da neyse.
<laughs>
Aynen. Baharatlarını verelim abi.
Yani bunun böyle yani pişirme şeyinin adı mı Arap tavasıymış? Tekniğinin adı mı Arap tavasıymış?
Evet evet. Evet, yemeğin ismi Arap tava abicim.
Yemeğin ismi Arap tavası değil mi?
Yemeğin ismi Arap tava. Beyaz karabiber atıyorum ben.
Sizin
Hı.
Böyle bir parça.
kültürde var mı bu?
Var.
Yapıyorlar mı yani böyle bir şey?
Var tabii.
Görüyorum siz de Arap kökenlisiniz değil mi abi?
Evet, evet, evet abi.
Saf Arap.
Aslında senin bu yemeği aşina mısın peki?
Ha?
Bilir misin yemeği?
Tabii, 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 tabii.
Eyvallah. Umarım beğenirsin. Şöyle çok az da isot yakıştırıyorum.
Sen yaparsın da vermeyiz olur muyuz abi? Şu an yaparken bile biz keyif alıyoruz ya.
Arapçaya kaydı gördün mü hemen konuşurken? Sen de Arap falan deyince heyecanlandı be.
Şivemize.
Tabii. Türkçeyi bıraktı bir anlık.
Özüme döndüm.
Bu kaç saatte pişiyor?
Bu yani 45 dakikada hazır.
Derecesi var mı? Örnek veriyorum yoksa böyle.
Ya fırının normal odun fırını yani 350-400 dereceye kadar çıkıyor sıcaklığı.
Odun fırın derece falan yok bildim. Tamam.
Yalnız bunu koltukta pişiriyoruz. Yani ateşin en az olduğu yer diye tabir ettiğimiz koltukta pişecek bu.
Evet, evet anladım. Anladım.
Ama tabii bu fırına girmeden önce garnitürünü yani
Hı hı. Endazesini evet.
En tazesini.
endazesini attık zaten fırında o.
Güzel. Evet.
Biraz daha geç pişiyor.
Onlar galiba piştikten sonra üstüne konuyor böyle, öyle mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Bu da hazır abicim. Bunu da tepsisiyle bir buluşturalım.
Bu rakıyla iyi gider ha.
Güzel. Rakıyla ne gitmiyor ki?
<laughs> Bu çekimden sonra ücretsiz yiyebiliyor muyuz?
Tabii tabii afiyet.
Hani rakının yanında falan.
Zaten biz bunun için gelmedik mi? <laughs>
<laughs>
Güzel böyle bir de baklava dilimi yaptık.
Güzel abi.
Hadi fırınla bir avuç <laughs> Hadi bunu fırınla buluşturalım.
Havuç dilimi. Havuç dilimi oldu abi.
Afiyetle yiyelim ondan sonra.
Hadi buluşturalım abi, güzel olur.
Afiyetler olsun. Neredeyiz kameraman?
Beklediğim ana geldik. <laughs>
<laughs> Bedesten sofrasında şimdi chapter 2. <laughs> İkinci şey. Hadi afiyetler olsun. Hoş geldiniz.
Eyvallah.
Abi hızlı bir rakıya başlangıç.
Şimdi programın en sevdiğimiz yerindeyiz tabii ki.
Hızlı bir başlangıç. Evet, evet.
<laughs> Ben size güzel mezeler hazırladım.
Hı hı. Ben şunu soracaktım abi, sözünü kesiyorum ama evet onu soracaktım, evet.
Tavuk. Bu acılı cacık. Acılı cacık, şili biber, sarımsak, salatalık.
Evet. Hı, bu bize özel mi yani?
Evet, bu benim en sevdiğim cacık. Bunu da mezelerimize ekledim Bedesten'de.
Evet.
Köpoğlumuz var. Şeker fasulyesi zeytinyağlı. Yine kendi sarmamız. Semizotlu, neydi şunun adı? <laughs>
Kuş üzümü abi, kuş üzümü,
<laughs> Kuşuzum aslında.
Kuş üzümü.
kuş üzümü.
Aynen öyle. Ankara çubuk turşusu, Makedon biberi. Bunları ben rakının yanında çok seviyorum. Size de ikram etmek istedim.
Ya diyetteydim bugün ama artık
Güzel.
Ya bugün boz ya.
sen söylediğin için
Bugün
Ya rafine ve zevklerini bizimle paylaştığın için biz ayrıyeten teşekkür ederiz.
mecburen bir içeyim ben.
ben teşekkür ediyorum canım kardeşim.
Bu masaya gelmek için 36 yıl bekledi.
Ayaklarına sağlık.
Evet.
<laughs>
Uzun bir bekleyiş oldu.
Uzun bir bekleyiş oldu, evet.
Yemek yapmayı seviyor muyuz? Var mı öyle bir adetimiz?
Var, var, yaparım.
Neler yap? Mesela hangi yemekleri yapmayı
Yani
Tavuk ızgara yaparım fena.
seversin? Tavuk ızgara güzel.
Tabii.
Her zaman geçerli.
O kadar. Tabii her zaman.
Canım yanına yeşillik, bol yeşillik, makarna da olur.
Bir de makarna var. Tabii. Gerisini de sen yap abi.
Makarna güzel.
O gerisi yani.
Lezzetli, gerisi bizde.
ben mangalcıyım zaten.
Mangal
Yani hep küçüklükten beri hep aileden de böyle her pazar, ne bileyim hafta içleri falan mangal yakardık.
bizim Adana'nın olmazsa olmazı.
Yani olmazsa olmazımız bizim için zaten yani işte.
Aynen öyle. Ben o kadar çok özlüyorum ki böyle eskiden bütün sülale toplanır pazar günleri pikniğe giderdik.
Evet.
Orada mangal olurdu. Yine beni çalıştırırlardı.
<laughs> Abi Evren çok iyi saplıyor.
<laughs>
Kebabı, kıymayı.
Evren ama Evren'de bir var ya böyle bir yetenek hissediyorum Evren'de yani.
Arap geninden geliyor galiba. Ondan kaynaklı.
Senden bir şeyler daha öğrenirim ama ya.
Arap Adana'daki özellikle Adana'daki yaşayan Arap ailelerinin mutfakları inanılmaz. Fena lezzetli yemekler yapıyorlar. Ki benim zaten bir de şeyim de çok uyuyor mesela. Yağlı yemek severim ben böyle yağ, baharatlı
Baharatlı.
Damak tadımız uyuyor aslında.
yağlı. Damak tadımız çok uyuyor.
Evet doğru.
Birçok böyle arkadaşlarımın annesi var.
Harika yemekler yaparlar. Ben de afiyetle çok yemişliğim var yemeklerini.
Senin eve de ben misafir oldum ya bir ara.
Evet.
İnanılmaz yemekler yiyorduk korona zamanı.
Tabii tabii korona zamanında çıkamayınca, korona zamanı dışarı çıkamayınca mecburen hep evdeydik.
Evren bilmez onları ama yani hani sıkıntıda.
Evde de güzel yemekler yapıp yiyorduk yine rakı eşliğinde.
<laughs>
<laughs> Bir tadına bakın isterseniz şu mezelerin.
Ben acılı cacığı merak ediyorum.
Bir bak tadına abim ya. Çok keyifli, güzeldir o. Çok yakışır rakının yanında ya. Bu zeytinyağlı fasulyeyi ben şeker fasulyesinden yapıyorum.
Hı hı.
İspir fasulyesi de derler. Şeker fasulyesi de diyorlar.
Biliyorum abi. Evet.
Çok keyifli oluyor, güzel.
Güzel bir rakı mezesi.
Aynen öyle. Zeytinyağlı sarma. Of. Mezeleri Fatma ustamız yapıyor var ya. Ellerine sağlık, harika.
Fasulyeyi versene bana.
Güzel, bol ekşili olmuş, güzel olmuş.
Ne zaman bir yere gitsek işte mangal mevzusu olsa hep o böyle mangalın başında dumandan gözü yanan kişi var ya, hep böyle hani o hep o kişi benim. Hep işte o hani etleri getirdim mi evden falan.
Böyle de cefakar, böyle de yardımsever bir arkadaş.
Yani.
İnanılmaz.
Nasıl? Beğendin mi?
O beğendim, güzel. Gerçekten.
Acısının
Ben acıyı severim zaten ama acısı da gayet tadında yani, kıvamında bir acısı var.
evet, güzel. Kabullenilebilir bir acı.
Kabullenir. Evet, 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 evet.
<laughs> Aynen öyle. Peki arkadaşlar, en tuhaf yemek kombinasyonunuz nedir?
Abi valla benimki sabahları ben salatalıkla kahve içiyorum. Filtre kahve içiyorum.
Salatalıkla kahve.
Evet, salatalıkla abi filtre kahve içiyorum
Ben kendimi tuhaf zannederdim.
Filtre kahveymiş bir de.
yani. Aynen.
Sende ne var?
Ben de şey oluştu. Normalde bizim kültürümüzde yok ama böyle uzak doğu ülkelerinde sabah kalkıyordum. İşte deniz levreği, yanına soğuk bira. 30 gün falan orada kaldım. 30 gün boyunca bunu yaptım.
Aslında biraz kendini garantiye almışsın.
<laughs>
<laughs> Sonuçta ne olduğu belli olmayan bir şey de yiyebilirdim.
Ya aynen. Yani bildiğimizde her zaman yarar var.
Taze en azından. Bira yani sonuçta. Bir de öyle bir durum var.
Peki dışarıda mı yemek yemeyi seviyorsunuz, evde mi?
Ben dışarıda abi. Benim evde bir işim yok.
Dışarıda daha çok yiyoruz bence.
Dışarıda daha çok yiyorsunuz.
Tabii.
Ben de evde yemek yapmayı çok seviyorum. Evde yemek yapıp yemeyi seviyorum çünkü her gün buradayım, burada yemek yapıyorum.
Sen yapmayı seviyorsun.
Hmm.
Zamanımı burada geçiriyorum. Evde yemek yapıp dinlendiğim zamanlar benim için çok daha keyifli tabii ki. Evrenim, acı seviyor muyuz?
Abi acı severiz ama yeter.
Eşiğimiz nedir?
Ya şimdi yani
Yüksek
Hayat kadar olur.
siyanür kadar olmadığı sürece yiyebilirim ben yani o kadar.
hayat kadar acı olmadığı sürece
Yani.
Hayat kadar.
her şeyi yerim diyorsun ha.
Ya şimdi hayat, hiçbir şey hayatımız kadar acı olamaz abi yani. Hani. <laughs> Ha, bu güzeldi.
Senin ne acı? Senin nasıl bir acı şeyin olabilir ki?
<laughs> Yani hiçbir şey hayatımız kadar acı olamaz bence.
Acı eşiğimiz nedir Selçuk abi?
Ben yiyemiyorum abi. Ben tatlı.
Tatlı seviyorsun.
Yani hani tatlı derken hani tatlı şeyleri değil de hani acı şeyleri yemiyorum diyeyim.
Ben acıyı çok seviyorum. Böyle ne kadar acı yiyebileceğim hep böyle bir Test ederim yani.
Kafam yanıyor.
O bana çok keyif veriyor. Diyeceksiniz ki ya kanter içinde kalıp yemek yemek ne kadar zevkli.
Evet.
Ya sebebini bilmiyorum böyle hani dilim şişer, dudağım uyuşur falan.
Hı hı.
Benim beynim akıyor galiba.
Çok seviyorum ben acı yemeği ya.
Yani sırılsıklam oluyorum acı yiyince.
Ben de ben de.
<laughs>
<laughs> Ama devam ediyorum yemeğe.
Ben net bir şey soracağım bu arada. Şimdi mesela uzun yıllar restorancılık yapan insanlar aynı kalite eti, daha doğrusu her şeyi yapabilir ama et olayını, yani sonuçta her yıl üretim aynı değil. Aynı eti aynı kalitede nasıl yapıyorsunuz?
Ya ben açtığım günden beri yani burayı uzun yıllardır sevgili Cabbar kardeşimle <laughs> alışveriş yapıyorum.
Uzun yıllar oluyor. Onu merak ediyorum ben. <laughs> Reklam.
Beni ette hiç yanıltmıyor. Bir de kalitesiyle alakalı da çizgisini bozmuyor. Aslında yani Adana kebabının bir kere olmazsa olmazı erkek kuzu eti olacak.
Hı hı.
Onu şireli, şıralı, kuyruk yağıyla karıştırıp Adana kebabı elde ediyorsunuz. Erkek olması olmazsa olmazı. Bir de aslında doğru et değil de hangi yemekte hangi eti kullanman gerek, o çok daha doğru bir tarif olur.
Hı hı hı. Evet, doğru.
Anlatabiliyor muyum? Çünkü her yemekte işte kuzu but kullanamazsın. İşte ne bileyim gerdanı her yemeğe koyamazsın. Yani o doğru eti doğru yemekle kombin etmek, o kombinasyonu sağlamak çok daha doğru bir tarif olur.
Yemeğe uygun, yemeğe, evet, yemeğe uygun ürünü kullanmak.
Evlerim çok acıktı.
Evet.
<laughs> Klasik bizde her zamanki gibi yemeğimiz hazır.
Artık tabağa yiyeceğim abi yani.
Serkan şefimden önce şu ekmeklerimizi ver abi. Allah.
Of.
Güzel bir.
Bu ekmeği de siz yapıyorsunuz değil mi abi burada?
Tabii tabii her şeyi kendimiz yapıyoruz abi biz. Ve Serkan'ın. Evet.
Üf.
Şöyle göstereyim ben. Neredeyiz? <laughs> Var ya.
Şov.
Mis gibi olduk. Ver kaşıklarımızı da Serkan'ım. Serkan şefim gel. Sen olmazsan olmaz.
<laughs>
<laughs> Kolay gelsin. Sağ ol, ellerine sağlık. Ya güzel bir... Aa, servis alabilir miyiz arkadaşlar? Çabuk çabuk.
Bunu alsak ne olur ki? Meze de yiyoruz çünkü
Bunu alsak da olur, bir şey olmaz ya.
İyi peki siz bilirsiniz.
yanında hepsini.
Ben severim böyle ya.
Peki nasıl arzu ederseniz
Biz pis seviyoruz abi.
Kendi tabamda kendi aromam var, bir
peki.
<laughs>
şey olmaz.
Tamam.
Kendi aroması varmış, duydun mu? Orada daha sıcak kalır. Birer tane koy bence.
Yok ya.
Bana bir tane.
Ay, aynen, devam edelim.
Yersiniz ya, bu var ya pamuk gibi çok güzel oldu.
Of.
Orada sıcak kalıyor ya, onun için dedim ben burada bir tane alayım diye.
Tamam. Ben de alayım bir tane.
Şimdi Mehmet abi, bu yemek bizim menümüzde var değil mi yani? Menüde her zaman var bu yemek.
Tabii her zaman benim.
Yani buraya gelsek ne zaman biz bu yemeği yiyebiliyoruz. Doğru mu?
Aynen öyle. Benim yemek programlarında yaptığım bütün yemekler menümüzde mevcut.
Hı.
Ama bazı yemekleri mecburen atıyorum bize sabahtan ya da bir gün önceden sipariş verilmesi lazım, haber
Hepsi var. Haber verilmesi gerekiyor.
Bunu önceden mi söylememiz lazım?
verilmesi lazım. Bunu önceden söylemenize gerek yok. Bu çok rahat, basit, hemen anında yapabildiğimiz bir yemek.
Bence önceden söylememize gerek var çünkü bize yine senin yapman lazım.
<laughs>
<laughs> Ben kardeşim ellerimle yaparım.
Uğraştıracak.
Ne demek ya?
Bir de sen bir ara kuru tavuk yapıyordun abi ya. Onu bir gün yapsan bize.
Kuru tavuk çok seviyorum ben. Kuru tavuk buttan, tavuk buttan, tereyağı, tuz,
Şov.
Başkası yapınca olmuyor ama onu sana
Başka hiçbir şey yok.
Bu kadar.
söylememiz lazım.
Bu kadar abi. Harikulade çok güzel bir oluyor da.
İnanılmaz oluyor yani.
Hafif oluyor. Bir tadına bakalım isterseniz beraber.
Mehmet abi sen bizi önden bir göstersen hani biz bunu mesela böyle mi yiyelim yoksa ne sarımsak mı koyalım, ne yapalım?
Abicim bak.
Hı.
Sokum yapacaksın.
Evet işte ha, onu istiyorum ben.
Bunun olurunu ben sana söyleyeyim abiciğim.
Ha.
Abi kameraya çekenlere de üzülüyorum şu an. Biz yiyoruz falan.
Yo, birazdan hep beraber yiyeceğiz.
Güzel güzel.
<laughs>
Biz normalde ekibimiz her zaman, ekip olarak her zaman.
Ben yerken hiç üzülmüyorum yani. <laughs>
Ellerim çıplak böyle yapabilir miyim sana?
Tabii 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 tabii.
Bak var ya.
Kendi aroması var diyor ya benim tabağımın diyor. <laughs> Aynı mevzu işte.
Aynen tabii. Tabii.
Oğlum ver şuradan ekmek.
Susamlı mı vereyim, normal mi vereyim?
Bana susamlı ver.
Al bakalım.
Ucundan kopar ver işte.
Tamam alayım, vereceğim.
Biz böyle var ya biberi bile
Öf.
şöyle verelim.
Oğlum ne susam yokmuş.
Hı.
Bir tane de soğan alacağız şimdi.
Oraya bakıp kopya çekip yapacağım kanka.
Bir de ezeceğiz.
Heh.
Ben var ya bunun böyle
Şerbeti mi abi o?
şerbetinden de of.
Evlencim oradan sarımsak koyar mısın abi?
Hasta olması.
Sarımsak ve soğan.
Koyalım.
Böyle. Buyur evlerim, ben sana hazırladım ellerimle.
Ver abim. Eyvallah. Eline sağlık.
Suyu da orada aksın,
Ver bakalım.
Suyu da aksın.
yapacak bir şey yok.
Akmazsa olmaz zaten.
Güzel olmaz. O şiresini, şerbetini verdik.
Şöyle gösterelim.
<laughs>
Çok güzel.
Ya şimdi bu yemekler aslında elle
İnsan bir soğan da soğan.
Elle yedin evet.
yemeniz gereken yemekler.
Tamam.
Ben yine de kibarlık edip çatalla şöyle.
Tamam yeter. Döküldü. <laughs> Ben hala sokum bölümündeyim abi işin.
Nasıl olmuş?
Şov olun.
Beğendiniz mi?
Anlatılmaz.
Şov.
Afiyetler olsun. Beğendiğinize çok sevindim.
Bu şov.
Bedesten sofrasında sizi ağırlamak benim için bir gurur.
Eline sağlık. Bizim için şeref.
Kıymetli arkadaşlarım, sizi çok seviyorum. Sağ olun, var olun.
Eline sağlık şef. Vallahi inanılmaz lan. <laughs> Sinirim bozuldu.
Afiyetler olsun.
<laughs> Geçen gün.
Şöyle bir taçlandıralım mı abi?
Taşlar
Hadi abi.
<laughs> İlle çakacak.
bu yağlı
İlle
<laughs> Aynen bu
ellerimle
sokum yapacak.
yağlı ellerle bu işecek.
en güzel hali işte. Yine bir bedesten sofrasındaydık. Misafirlerimiz memnun kaldı. Lezzetle, afiyetle yediler. Ben de çok memnun oldum.
Yemeğe devam ediyorlar.
Tekrar teşekkür ediyorum. Herkese sevgiler, saygılar efendim. Hoşça kalın.